Toplam 20.400 lira yapıyor abi.
Önce bir.
400 küsür.
Aferin oğluma.
20.400 küsür yapıyor abi.
Şu an ne yapıyoruz? Birleri mi yapıyoruz?
Tamam.
Ayaz ne yapıyor?
He, şimdi
Ayaz.
Ayaz.
Ayaz sen de hep sadece bir yap. Bir.
Bir.
Hepsini bir yap. Bak böyle bir.
Sıra bunda bir.
Böyle. Bir tane sana yazayım oğlum. Şöyle. Tamam mı? Evet.
Tamam, tamam.
Hadi bir yaz.
Anne bu bir.
Hepsini bir yap. Evet oğlum. Hadi şimdi sen
Bu ikisinde bir. 11 oldu.
devam et bakalım. Artık sen birleri yaz bakalım.
Tamam, bir.
Tamam, tamam Ahmet abi.
Bir.
Ama şey ucunu da şöyle yap. Bak ucunu yapmıyor.
L oldu mu?
Yok oğlum. Öyle hafif hafif.
Tamam, tamam.
Bir oldu mu?
Aras bak şöyle ya. Şöyle ya oğlum. Şöyle. Şöyle yapman lazım. Tamam mı? Evet. Hadi.
Tamam.
Hadi devam et.
Aha. Ama elim çalışmıyor.
Çalışır çalışır. Tamam.
Bir.
Evet.
Bir. Bu bir mi?
Evet aşkım.
Bu da bir. Bir. Üç tane, üç tane, üç tane.
Hadi güzel yap güzel. Aferin bakayım Ayaz'a. Aferin bak Ayaz da öğreniyor. Aferin Ayaz'a.
Ben de öğreniyorum.
Aras'ım zaten biliyor.
Bir, bir, Bir.
Bravo.
Efendim Cüneyt.
Bir.
Sağ olasın.